Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videodayız arkadaşlar. Bugün Sonic Tycoon oynuyoruz. Bütün Tycoon'lar dolu maalesef. İki tane kız karakter kalmış. Ben de moru seçeyim dedim. Arkadaşlar bugün Sonic olacağız. Normal Sonic olamıyoruz maalesef. Şuradan hemen dropper'ımızı koyalım. Biliyorsunuz Ultra Dropper, Mega Dropper, Super Dropper, Ultra Mega Super Dropper, Super Ultra Mega Dropper'ımız var. Her şeyimiz var. Arkadaşlar bugün bu videoya tam 1000 beğeni gelsin arkadaşlar. Hadi 3'e kadar sayıyorum ve beğenileri atın arkadaşlar. 3'e 3 deyince atın. 1, bakın 2 ve 3. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Lütfen siz beğeni atmazsanız arkadaşlar benim mutlu olmam. Ben emeğimin karşılığını almak istiyorum. Beğeni atacaksınız. Yani yapmanız gereken bir tek bu. Sonic Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız internet bugün. Çok iyi çalışıyor. Bir önceki videomda internet çok kötüydü. Ana. La ben bilsem arkadaşlar, adam oyundan yeni çıktı ya. Bilsem ben buraya gelirdim ya. Neyse arkadaşlar, artık burada başladık. Burada bitireceğiz. Bu arada bunları da toplarsak arkadaşlar yerden 15 nakit para veriyor bize. Bakın. Ana 25 verdi. Bakın yan tarafı 95 değil mi? 120. 25 veriyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hafif kafamızı karıştırmak için yapmışlar herhalde. Yüze bir tane hemen duvar koy. Ana keşke dropper koysaydım. Şuradan hemen paramızı çekiyoruz. Zengin oluyoruz. Süper dropper, mega dropper alacağız şimdi 650'ye. Önce ben şunu koyalım. Bu ne? Aa, süper güçlerimiz. Arkadaşlar birazdan herkesi sataşırız. Ana para yetmedi ya. Yanlış zamanda geldim. Fakiriz şu anda. Çok fakiriz arkadaşlar ya. Ya alamıyorum, yeter. Arkadaşlar benim param birazcık biriksin, görüşürüz. Arkadaşlar birazcık parayı biriktirdik ve şu anda tekrardan mekanımıza gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, kulaklığım düştü. Tamamdır, hadi bakalım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey koydum. Bu da şeymiş, medkit. Bu şurada özel güçlerimiz var. Vay, 2K olmuş, tamam. Bu ne ya? Arkadaşlar bunu hemen gidip deneyeyim. Kimin üstünde denesem? Şöyle görmesinler, elimde bir şeyim yok sansınlar. Sonra sataşayım onlara. Ha, çocuk var orada. Koş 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 koş. Kaçıyorlar arkadaşlar. Çok korkaklar ya. Aa, orada bir tane kız var, onu yapayım ben.
Merhaba, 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 öldü. Ay çok güzelmiş ha. Oyun da çok... Aha şunun şeyini alayım. İnsanların şeylerini çalıyorum arkadaşlar. Al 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 kaç, al kaç, al kaç. Seni bununla öldürürüm bak kanka. Kaşınma kanka. Siz kimsiniz abi? Anam o ne lan? Gel buraya. Gel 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 gel. O ikisini de öldürürüm. Oyunun en iyisi benim ya. Bunlar neyin kafasını yaşıyor ya? Bıçak vardı. Ay kılıç. Hemen kendi mekanımıza doğru yol aldık. Gidiyoruz. Ay, yoruldum arkadaşlar ya. Boğazım ağrıyor, hastayım bir yandan da. O yüzden video çekmek birazcık zor oluyor bana ama yine de sizler için yapıyorum. Hemen gidelim, drop'u koyalım 650 TL'ye. Niye koyamıyorum ya? 1200'e bunu da. 3500 artık ona paramız yetmiyor. Paramızı alalım hemen. 1500 oldu. Paraya lazerimizi koyduk, böyle açılıp kapanabiliyor. Adamın yanına bir de ne yapıyor? Sonic. Normal Sonic. Ya keşke uçabilsem ya. Uçmak istiyorum. Gel buraya korkak. Korkak tavuk. Geldi ve öldü. Çok şanslı kanka. Gel ya. Gel buraya. Korkak korkak. Korkuyorlar arkadaşlar ya. Çok korkaklar. Ha gel. Gel gel gel, korkma gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ya kaçma ya. Bu geldi. Bak şimdi ne yapacağım bak. Bak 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 bak. Ölürsün işte böyle. Çok kolaylar ya. Arkadaşlar şurada hemen öleyim. Kendi mekanıma gitmek için çünkü uzun sürüyor. <laughs> Ölmedim sandım bir an. Kız diyor ki ne oluyor? Lan? Lan ben neredeyim? Al işte. Al işte. Hemen reset çekiyoruz. Ana oyundan çıkacaktım. Ya arkadaşlar oyunda bu aralar çok bug var ya. Bir daha olursa olmadı iki de. Bir daha olursa videoyu kapatacaktım. Ya param da yok ki, fakiriz.
Medkit almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Almayacağım. Sağlık çantası hiçbir şey işe yaramıyor. Oyuna girip bakmıştım. Çok kötü. Bakın arkadaşlar böyle yapıyorum. Çok eğlenceli oluyor. Gidiyorum. Etrafın tadına çıkara çıkara. Birisi öldürmeye geldim, ne yapıyorum biliyor musun arkadaşlar? Bakın buraya çıkıyorum. Bakın buraya geliyorum. Tamam. Bıt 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 böyle yapıyorum. Hatta bir kere şunun üstüne çıkmıştım. Böyle o gidiyor, ben böyle gidiyorum. O gidiyor, ben böyle gidiyorum. Bir kere de şunun üstüne çıktım. Bakın şu yukarıda pembe bir şey var ya, onun üstüne. Hemen paramızı çekelim. Bize karışan olursa da sonu kötü biter. Ejder kılıcı. 5000 liramız olsa şunu alacaktım ama. Arkadaşlar oyun çok zor. Ama severseniz tabii ki de devamı gelecek. 5 like gelsin, devamı gelir arkadaşlar. 1000 like demiyorum bakın. 5000 like demiyorum. 1 milyar like demiyorum. 5 like ya. Ne de görüyorum videolar 10 1000 kişi bakıyor. Ama beğenen sayısı 2, 3. Ya lütfen böyle olmasın ya. Yani böyle olunca kalbimi kırıyorsunuz. Benim emeğimin karşılığını alayım. Yine ışın tabancasımızı alalım. Görünmüyor mu bu ışın tabancası ya? Heh. Ne oldu? Oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Vallahi. Ha yok, bunu alınca donuyor. E niye? Ya ben bunu nasıl ateş edeyim o zaman? Bir dakika. Abi ilerleyemiyorum ki. Ne yapacağım ya? Ben bununla. Işın, ışın, ışın. Anlamadım ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.